Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüne de karşınızdayım. Bugün abi 1K'ya yakınlaştıracağımız karakterimiz Rosa olacak ve bu videodan bir süre sonra da 1000 kupa Rosa videosu gelecek arkadaşlar. Rosa ile ilgili bazı söyleyeceklerim var, hemen video içerisine geçip söylemek istiyorum ama videoya geçmeden önce mutlaka bu videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim diye hemen maçlara başlayalım abi. Abi gördüğünüz gibi yanımda yine Barış var. Barış'ın da bir YouTube kanalı var hemen videoya geçmeden önce ve kendisi abi 1000 abone olmak istiyor. Bence şu an 300-400 kişilikte bir eksiği var kanalında. Bence şu an videoyu izleyenlerden çoğu mutlaka onun da kanalına abone olur diye düşünüyorum abi. Bir 1000 yapalım kardeşimizi. 35 rank videosu paylaştı. Onun haricinde arkadaşlar Rosa nasıl bir karakter? Sizlere bunun hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Rosa herhalde şu 39 karakterin içerisinde en zevksiz, en işe yaramayan karakter olabilir. Yani El Primo ile bile en azından hani hızlanabiliyorsunuz. Abi ne bileyim seri yumruk atabiliyorsunuz. Zıplayıp kaçabiliyorsunuz. Yani bir zevk veriyor, anladın mı? El Primo bile bir zevk veriyor. Shelly bile aksesuarıyla mesela bir zevk verebiliyor. Ama bunun hiçbir elle tutulabildiği yanı yok. Diyeceksiniz ki neden 1K'ya kasıyorsun? Bu bildiğiniz gibi arkadaşlar 1000K'da 1K'dan önceki video. Her zaman olduğu gibi 900 yapacağız bu videoda dediğim gibi Barış'la beraber. Ben bu illete bulaştım. Siz bulaşmayın abi. Evde denemeyin kesinlikle Rosa'yı 1K'ya falan kasmayı. Zaten şunu da söyleyeyim. Supercell neden bu karakteri skin getirmediğini az buçuk anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben anladım az adamları yani şahsen. Sizler de bu karakterle eğer 1-2 saat üst üste oynarsanız hiç durmadan aynı karakterle Rosa ile Supercell'in bu karakteri neden skin getirmediğini <laughs> kendi kendinize anlayacaksınız. Gerçekten en zevksiz 1000 kupalı karakterim olacak bu olduğunda ama bir kere bulaştık millete. Bildiğiniz gibi bulaştığım her karakteri 1000 kupa yaptım. Bunu da yapmadan bırakmayacağım tabii ki de. Hemen maçta görüşelim arkadaşlar. Evet abi ilk maçı buldu. Yani en <clears throat> böyle hani zevk alabilecek şey bu karakterle ilgili en zevk alabileceğiniz şey. Karakterle arkadaşlar çim atma olayı var biliyorsunuz. Çim dikiyor yere. O çimiyle beraber böyle çeşitli şekiller çizebilirsiniz. Konuşturmadı da konuşamadım da yani. İlginç bir şekilde konuşamadım, evet. Yani çeşitli şekiller çizebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben bu map'te en son fırıncı küreği yaptım. Az sonra yine yapmayı düşünüyorum. Ne yapayım abi, can sıkıntısından 1000 kupaya kasarken böyle fırıncı küreğidir neyin öyle şeyler yapıyoruz abi, ne yapalım biz de böyle. Oo bro bak kaçtı abi, imkansız, ben onu yakalayacağım da filan da falan da. Ultisi de güçlü olduğundan dolayı zor doluyor abi bu karakterin. Ya böyle bir karakter işte arkadaşlar, ne yapacaksınız? Abi nasıl öldürebiliyorsun lan beni? Ya gerçekten travma yaşayacağım ya. Ulan Dynamike'ın ultisi varmış. Ve adam ultiyi cuk diye tutturdu gerçekten. Cuk diye ulti oturdu. Neyse. Neyse bir moral bozmayalım abi. Zaten bunun böyle olacağını ben biliyordum. Ya zaten ya arkadaşlar Rosa ile oynamayın ya. Vallahi Rosa ile oynamayın tamamen. Bakar mısın? Klon zannettim, beni benden aldı ya reis. Tamam gel, burada kimse yok kanka gel. Fırıncı küreğim hazır. Bakın arkadaşlar bunun adı fırıncı kürek. Of. Bitirdi bizi.
Baba ben de seni öldüreceğim. Sen az önce beni öldürmedin mi Keko? Ne oldu? Baba kaç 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 bro. Bro kaç, bro kaç. Öf, kardeşim benim. Kardeşim benim. Vurma bana, vurma bana. Sakin ol kardeşim benim. Fırıncı küreği yapıyordum da oradan <laughs> arkadaşlar olmadı. Demin fırıncı küreği yaparken öldüm zaten. Lanet olsun ben. Eksi yemek istemiyorum abi hiçbir şekilde. Çünkü zaten ya şu karakteri hemen yapıp bitirmek istiyorum abi, anladın mı ya? Öyle bir lanet karakter. Kanka onu keşke ben alaydım ya. Bunlar var ya şimdi bizim ağzımıza ağzımıza vururlar. Hiç kimsenin de bundan şey olmaz yani, haberi olmaz, yemin ediyorum bak. Tamam bunu da aldım abi. Bu Dynamike'a suskunları yaşattım resmen. Sürekli ben aldım o Dynamike salağını. Kardeşim selamun aleyküm reis. Öldün ki. Öldün ki reis. Güzel oynadık ya vallahi iyi tamam. İlk başta çok boş öldüm ama sonrasında aktık hocam resmen. Şuraya bir tane koydum bir can bassın diye. En güzel şeyi can basıyor arkadaşlar işte, ne yapacaksınız? Bak vuruyor bana bu. Hadi. Abi ulti ulti. Hadi. Yolo. Yolo kardeşim yolo. Baba Rosa God. Rosa God. Evet yani böyle iyi işler de çıkartabiliyorsunuz ama genel olarak zevksiz arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Şu an maçtan zevk aldım ama <laughs> genel olarak zevksiz bir karakter. Barış da aynı zamanda Tiki'ni de 1000 kupa yapmaya çalışıyor abi. Bu dediğim gibi 1000 kupadan önceki video 900 videosu. Bakalım 900'ün bir tık üstüne de çıkabiliriz. Maçlar kolay geçerse bir sonraki maçta devam edelim abi. Abi ikinci maçı da buldu şu an. Hadi bakayım. Hadi bakayım Rosa God mı birader be. Oynuyoruz arkadaşlar yine de ya. Şu fırıncı küreni yapacağım arkadaşlar sizlere. O kadar karakterin arkasından konuştuk ama hala Dyna God, Rosa God diyorum ya. Gerçekten o kadar karaktere laf atıp da Rosa God dedik. Ama yaptık yani arkadaşlar, gördünüz. Yalan yok. Kanka beni alamazsınız bak oğlum, kendinize gelin. Tamam. Bu kadar kişi de sıkıştırmaz abi insan. Bizimki nerede abi? La bizim çocuk nerede? Dur. Bu beni alacak. Bu beni alacak baba. Bu beni alacak. Bu beni alacak. Kaçıyorum. Abi bir salın ya. Ama salın kardeşim, böyle oyun mu olur lan? Abi bu neymiş ya? Baba salmadı ki adam beni ya. Burada da bir Rosa var. La oğlum gidin abi, salmadılar şaka gibi ya. Gördünüz abi, ne yapayım orada ama ben daha ki. Daha ben ne yapayım ki yani, ne yapayım? Siz söyleyin ben onu yapayım arkadaşlar. Orada yapabileceğim en ufak bir şey yok ve maçlar zorlu geçiyor ya. Sanki 1000 kupaya kastık anasını satayım. Sanki 1000 kupa maçları gibi zor geçiyor maçlar ilginç bir şekilde. Ne yapıyorsun lan? Aa salak galiba arkadaşlar, tamam. Aynen Rosa böyle oynanır kanka. Aynen müthiş oynuyorsun. Müthiş müthiş. Ben de olsam ben de Rosa'yı böyle oynardım kanka. Aynen böyle oynardım. Kesinlikle yani var ya üf. Üf mükemmel oynuyorsun. Reis bir dakika durun durun tamam. <clears throat> Abi tik var karşıda yine.
Tamam, ben ultiyi kastım abi, güzel. Ben ultiyi açtığıma göre arkadaşlar kimseden korkmam diye düşünüyorum artık ben ya. Şöyle yaptım abi, güzel. Şimdi arkadaşlar ben bunların aklını alacağım, tamam mı? Bunlar bende. Bizimki nerede abi? Neredesin ki kanka? Öleceğim bak, öleceğim öleceğim. Alo. Ha okey, tamam, bu bitirmiş zaten adamın işini. Yolo kardeşim, yolo. Lan oğlum Allah kahretmesin ya. Tamam gitti o. Güzel. Güzel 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 güzel. Abi şu ikiliye çok gıcık oldum ama ben ya. Harbiden var ya çok ayar oldum şu ikiliye arkadaşlar ya. Ne yalan söyleyeyim. Şu ikiliye çok gıcık oldum. Buradan bir yerden bir bana şey çıkarsa var ya bunların içinden geçerim. Kimsiniz lan siz? Aa, öldürdü beni. Yapacak hiçbir şey yok, öldürdü beni. Barış'ı da öldürebilir. Evet öldü. Tamam ikinciyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yine güzel oynadık. İlk başta çok fazla bir fokus yiyip arada kaldım ama güzel bir şekilde işin içinden çıktık. Devam abi. Son maç arkadaşlar. Bu maçta da bir artı 6 aldığımız takdirde 900 ulaşacağız. Sonra bir tık daha maç yaparız herhalde diye düşünüyorum. Şu an güzel gidiyor. Yani öyle kötü gitmiyor. Devam. Abi 900 kupa için son maçı da buldu. Nerede başlattık? Güzel. Tamam sıkıntı yok. Burası bir tık kötü ama. Ya tam ortada kalıyor. Sağa da gidebilirsin, sola da. Soldan adam geliyor işin garibi, sağdan adam geliyor. Fırıncı küreğini bir yapamadım arkadaşlar. Farkında mısınız? O kadar dedim yapacağım diye yapamadım. Neden yapamadım? Çünkü bir müsaade etmediler ki yapam. Yani sürekli arada kaldık ama şu an fırıncı küreği geliyor abi. Herkes hazırsa. Fırıncı küreği is here. Gel lan lan gel. Abi kaçtı. Woohoo bebeğim. Güzel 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 güzel. Fırıncı küreğini yine yapamadım. Abi adamın canı çok azdı lan. Gitse miydim ona? Neyse burada şey geliyor okey. Bro selam. Oha oha. Aleykümselam yok mu oğlum, bu ne ya? Evet arkadaşlar fırıncı küreği diye bahsettiğim şey işte bu, bakın. Fırıncı küreği değil mi abi? Bak bak bak. Şurası sapı bak. Bu bölge sap abi. Bundan sonrası da kürek. Bir tek şurada bir boşluk var. Oradaki boşluk da olsun arkadaşlar ya. Çünkü şuraya koymak istiyorum ben, anladın mı ya? Şuraya koyacağım. Aynen. Şu an ben çok tatlı bir fırıncı küreği yaptım. Nasıl? Ayrıca bir de yol oldu burası. Yolu. Ya bro git ya. Harbiden git ya. Ve aynı zamanda çalı içinde cam basabildiğim için çok zevkli arkadaşlar. Şu an haritanın burasında oynayacağım ama 6 yükü var diğerlerinin. Onlar sıkıntı biraz. O bize vurursa öldürür. <clears throat> Vurursa ikimizi birden alır. Dikkatli olmak lazım. Gel kanks böyle. Öf çok kötü oldu öf. Kanka onu alabiliyor muyuz? Şuraya doğru at kanka, sen onu al. Tamam sen onu al, okey. Ben buradayım kanka. Öf 8 tane mi? Baba ne yaptın ya? Of öldü. Öldün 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 öldün. Öldün öldün öldün, bravo. Bravo kardeşim. Oo bu geliyor.
Öf, iyi vuruyor, iyi vuruyor, iyi vuruyor. Kaç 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 kaç. Bu kadar vuracağını tahmin etmemiştim. Oha, yanıma kadar geldi. Ay bir dakika, dur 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 reis, dur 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 dur, sakin. Oo, öldürdük onu, süper oldu lan. Lan süper oldu, 5 canı var. Ay 5 tane yükü var. Dur bakayım, birincilik gelebilir mi? Bence gelir ya, neden gelmesin ki arkadaşlar. Doğru değil mi? Bak bak bak. Ay enerji de veriyor oyuna bak. Sen de bu karakteri böyle kötü davranma dediler bana resmen. Oo, çok sıkıntı oldu bu. Hoppa hoppa da hoppa hoppa. Evet, beni aldı baba. Şu an çok zor işimiz arkadaşlar. Şu an gerçekten işimiz çok zor. İşimiz çok zor. Babalar gibi ikinci oluyoruz yine. Oğlum ikincilikten bir türlü çıkamadık ya. Aga bu neymiş ya? Devam lan. Devam kanka, devam devam. Go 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 go. Devam, durma Barış. 900 yaptık video amacından. Amacına ulaştı video ama amacından saptıracağım. Birazcık daha kasacağım bu karakteri. Devam. Devam ki dedik, bir maçla daha devam ediyoruz. Şunu hemen hızlı bir şekilde alalım hocam. Hemen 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 hemen. Onu al kanka sen. Al onu kanks. Al onu kanks. Hemen şuradan bir fırıncı küreği yapsak mı ya? Yok, gerek yok şu an ya fırıncı küreğine. Fırıncı küreğine hiç gerek yok abi şu an. Şu an hiç işi riske... Oo bir dakika bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Terbiyesiz karakter seni. Dur. Dur, ne yapıyorsun? Dur reis. Max sinirlenme ya kardeşim benim. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oo, bravo bro. Aa onu öldürdük mü lan? Aa Barış öldürmüş. Nasıl öldürdü? Ne ara öldürdü lan? Aa oraya doğru attı muhtemelen atışı. Aa orada şey varmış. Okey tamam. Şunu almış gibi olmayalım da abi. Kanka git ya. Hadi beni uğraştırma ya. Git. Lan git. Hala buraya geliyor ya. Tövbe estağfurullah. Git lan. Git terbiyesize bak. Abi gidin de şu ortadan kutu alayım ya. Ya abi böyle bir şey yok. Geliyorlar baba. Kanka geliyorlar. Hop bay bay kankim, bay bay. Hayır bir şey de yapabildikleri yok, bir de üstüme geliyorlar oğlum, gidin lan. Zaten Rosa'yım kardeşim, moralim bozuk bir tık Rosa olduğum için. Hala biz oynuyor bak ya. Oraya getirtme kanka. Aynen aynen aynen. Devam et devam et devam et devam et devam et. Devam et o yolo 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 yolo. Çok güzel be. Çok güzel, öldü öldü. Oh yeah baby. Oğlum sen ne kadar şanslı bir bıdıksın ya. Gel kanka böyle ya. Gel seni gördü gözüm. Ne yapayım kanka? Kanka biz de yolumuzdayız biliyor musun? Ekmeğimizdeyiz baba ya. Ne yapayım? Biz de ekmeğimizdeyiz baba. Anladın mı yani? Sıkıntı yok. Geliyorum Crow. Crow gel buraya, kaçma işte gel. Bak senin için her şeyi zorlaştırıyorsun. Crow gel böyle diyorum. Kendin için her şeyi zorlaştırıyorsun be bro be. Kanka o dikkatli ol. Dikkat, ne yapıyorsun Barış, dur. Oğlum onu alınca ölümsüz olmuyorsun. Dur sakin. Ya ne yapıyorsun bro ya? Sen salak mısın oğlum? Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun, adama şekil koyuyorsun? Fırıncı küreği yapacaktım. Fırıncı küreği de yaptırtmadılar ya. Terbiyesiz herifler ya. Çok terbiyesizler galiba arkadaşlar bunlar. Ay ne oldu lan?
Vay! Ne oldu lan? Oğlum maç bitti ya. Neyse devam abi, bir maç daha. Bir maç daha, bir maç daha, bir maç daha yapalım, öyle bitirelim videoyu. Videoyu böyle bitireyim abi. Birazcık uzun bir gameplay olsun. 1000 videosu zaten gelecek dediğim gibi hemen 1-2 gün sonra ama bu videoda bir maç daha yapmak istiyorum abi. Ya abi artık son maç olsun arkadaşlar dedik. Son maç olsun. Son maçta beraberiz. 2 kutu verdi sadece. Şu arkada da bir tane vereydin kardeşim. 3 taneyle başladık ya. 3 taneyle başladık biraderim ya. Neden böyle yapıyorsunuz ki kardeşim, ben anlamıyorum ya. Ben gerçekten bu map'i bazen anlamıyorum. Devam abi. Şurada Mortis var, onu sıkıştırabiliyor muyuz? Hani bilemem ki yani, sıkıştırabiliriz, sıkıştıramayabiliriz arkadaşlar. Mortis'in bileceği bir işte, sıkıştıramadık, tamam sıkıntı yok. Gel gel Barış gel. İçeride Leon. Leon, Leon. Oo, Leon Crow. Oh, oh man. Beşlik Poco, onu alırım da. <coughs> Abi yapacağım bir şey yok ki. <coughs> Güzel. Noob gibi oynadılar ya da ben pro gibi oynadım bilmiyorum arkadaşlar, ikisinden biri. Hiçbir şey yapmadım yani, sakince ultiyi <laughs> yedim ve aldım sonra Dynamite'ı yani, yazık. Gerçekten yazık adama yani. Hiçbir şey yapmadım yani, kılımı bile kıpırdatmadım. Bir kill bu kadar kolay olmamalıydı ya bence. Adam bana kıl oldu ha şu an. Sadece bana oynuyor, bakar mısın? Bak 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 bak. Bu da bana oynuyor. Oğlum bir gelmeyin, sakin olun lan, tamam sizsiniz ya. Ya ne yapıyorsun ki? Nereye kaçıyorsun ha? Kardeşim bak böyle yapıyorsan gel geleceksin, anladın mı? Yoksa alayınıza atlarım ha. Şş. Ha bizimki öldü, çok kötü. Bro altılık adam var. Bekle şurada kal. Tamam böyle böyle kalacağım, bekle. Şimdi sen şuradan gel bakayım ya. 10-12. Wow. Woohoo! Gel bakalım dostum. Baba biz de yani öyle. Şş. <laughs> Allah Allah. Hani öyle enerji alıp hemen öldüreceğin adamlara mı benziyoruz, anlamadım ki bro. Tamam abi sana demedim ki, ben arkadakilere dedim. Sen de alamazsın. Sen de öyle bir şey yok da. Hayır ben sana demedim yani. Sadece kısadan ise bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani sana desem okey diyeceğim de sana demedim ki ben. Bro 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 hayırdır? Hayırdır oğlum, yola yola hepinize hepinize. Aa nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Bak benim naçizane hareket. Oo wow wow wow. Fırıncı küreği kurtar beni, fırıncı küreği kurtar beni, fırıncı küreği. Güzel, bu muhtemelen ışınlanır bizim adam ama bizim adam ölür gibi geliyor bana. Evet bizim adamı öldürecektir. Mi? Yok öldüremedi. Acaba bir maç daha mı? Ya da neyse arkadaşlar, çok maç yaptık lan, yeter. Yeter yeter, devamı da 1K'ya kalsın. Vallahi arkadaşlar Rosa genel olarak bu şekilde bir karakter. Barış'ın eline sağlık. Videonun devamında biz kasmaya devam edeceğiz ve 1000 kupa videosu da 1-2 gün içerisinde gelecek dediğim gibi. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yani nasıl diyeyim arkadaşlar, yani 1000 kupa yaptığım tüm karakterler arasında herhalde en zevksiz bunu yapacağım ama bir kere dediğim gibi bu illete bulaştık. Bitirmeden bize yakışmaz bırakmak. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.